Konuşkan TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlere iOS cihazımızdan ekran videosu çekmeyi göstereceğim. Jailbreak gerek yok. İşte bir programla yapıyoruz bu işlemi. Öncelikle App Store'a giriyoruz. Buradan bende vardı işte, böyle çıktı. Neyse, indir diyelim. İndiriliyor şu an. Aşağıdan linkini atacağım. Bir şey daha indirmemiz gerekiyor. Niye olmadı? Ha. Close diyoruz. Evet, yükle. Tamam, şu an yükleniyor bu. Bakalım. Diğeri indirilmiş. Facebook ile devam ettiğim ben. Tamam. Tamam. Evet. Şu anda programdayız arkadaşlar. Şimdi diğerini bekliyoruz ve evet, bu da tamam. Yine bu çıkıyor. Ayarlara giriyoruz hemen. Genel ayarlar. Erişilebilirlik. Ha, pardon. Ha, aygıt yönetimi. Şuna güven diyoruz. Güven. Tamam. Güvendik. Tamam. Continue. Evet arkadaşlar, burada giriş yapma ekranımız geliyor. Facebook ile giriş yap diyeyim ben. Bir saniye yazayım hemen. Tek elle yazamıyorum. Malum ekran büyük olunca. Evet arkadaşlar, giriş yapınca Facebook'la burası geliyor işte. Okey diyelim. Evet, şu yayın yapmak için galiba, bunu tam bilmiyorum. Şu record'a tıklıyoruz. Mesela videomuzun ismi deneme diyelim. Bir önemi yok aslında ama neyse. Buna tıklıyoruz. Bu da videomuzun, mesela oyun videosu çekeceksek telefonumuzu şu şekildeyse buna göre ayarlıyoruz. Veya işte ben bunu ayarladım. Mesela düz ekran çekeceğim. Bu da videomuzun kalite ayarı. Buradan da 1080p diyorum ben. Next diyoruz.
Evet, şu aşağıdan AirPlay çıkıyor. AirPlay'den buna tıklıyoruz. Dokunuyoruz, tıklıyoruz, neyse. Şimdi bu ayar mesela telefondaki uygulamanız veya işte telefon cihazınızın sesini programa veriyor. Yansıtma deyince de hem size veriyor hem programa veriyor sesini. Bitti diyoruz. Şu an videodayız. Bunu yaptıktan sonra videoda oluyoruz. Yani şu an şu üstteki kırmızı şey olunca videoda olmuş oluyoruz. Neyse, girelim, durduralım. Çektiğimiz videolarda şu köşedeki şeyde oluyor. Buna tıklıyoruz. Play videomuzu oynatıyor. Bu ne oluyor bilmiyorum. Bakarsınız zaten. Save to camera roll. Bu da galerimize atıyor videoyu. Çektiğimiz videoyu. Play diyelim. Programda direkt oynatıyoruz şu an. Şöyle sesini açalım.
Bunu yaptıktan sonra videoda oluyoruz.
Bakın. İşte mikrofona falan erişiyor otomatikman. Aynen. Şu videomuz bu. Gördüğünüz gibi ekran videosu oldu. İşte buna tıklayınca da söylediğim gibi galerimize atıyor videoyu. Ve oradan da paylaşabilirsiniz zaten. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yapamadığınız bir yer olursa yoruma yazın. Yardımcı olabilirim. Teşekkürler, iyi günler.